Merhabalar, ben T D Synnex'ten Bilal Kürüm. Verinin Galaksi Rehberi'ne hoş geldiniz. Bu yeni programımızda teknoloji üzerine sohbetler gerçekleştireceğiz. Yanımda değerli konuklarım Özer ve Bahadır var. Bugünkü konumuz Generative A I. Abiler, şimdi benim aklıma şu geliyor. Generative A I dediğimiz zaman bizim bir tane minibüsümüz olsun. Tamam mı? Pendik Kadıköy hattı gibi. Biz buna A I yüklediğimiz zaman, yapay zeka yüklediğimiz zaman kırmızı ışık görünce duruyor. İşte önüne bir araba çıkınca hemen ani fren yapıyor.
Ki bu teknoloji var Tesla'da şu anda.
Aynen, aynen şu an kullanılan bir teknoloji.
Aynen. Doğru.
Peki Generative A I dediğimiz zaman şunu yapıyor mu araç? Mesela ileride bir tane yolcu görünce mesela bizim minibüsçüler yapıyor. Da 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 deyip böyle korna çalıp yolcuyu almaya çalışıyor mu?
Tabii yolcunun nereye gideceğini tahmin ediyor
Tabii.
Evet.
olması lazım.
Önemli olan zaten yolcunun nereye gideceğini tahmin ediyor olmak. Yani yolcunun tipine bakarak, durumuna bakarak bir, bir şeyde bulunuyor olmak. Ne derler? Ee, yakalıyor olmak yani onu. Ya da mesela şey de olabilir. İçinde e, müzik çalarken işte Orhan Gencebay falan.
<laughs> Yolcunun profiline göre.
Yolcunun profiline göre Orhan Gencebay mı çalayım yoksa klasik müzik mi çalayım falan diye bakıyor. Hoş klasik müzik dinleyenler öyle minibüse falan binmez ama.
Belli olmaz hocam bu işler.
<laughs> Siz de kullanıyor musunuz bu arada?
Kullanmaz mıyız abi? Ben gerçekten benim için Google'dan farksız oldu dip toplamda. Yani ChatGPT'nin bir tane uygulaması var. Ben sürekli uygulamadan böyle hani bir şey yiyeceğim zaman, bir şey içeceğim zaman ya da ne bileyim bir bilgiye ihtiyacım olduğu zaman açıp oradan bakıyorum.
Peki doğruluğuna ne kadar inanıyorsun?
Yani internete ne kadar güveniyoruz sorusuyla aslında çelişen bir şey bu.
Yani işte çünkü bilgileri oradan alıyor.
Hani Google'a ne kadar inanıyorsun?
Aynen.
Ya şöyle bir durum var zaten. Hani Google'a ne kadar güveniyorsun, internete ne kadar güveniyorsun. Yapay zekada, daha doğrusu Generative A I'da da halüsinasyon denilen bir şey var. Yani e, doğruymuş gibi yanlış söylemesi. Çünkü adam
Ne yani, atıyor mu hocam?
e, destekli atıyor diyelim. Yani adam aslında düşünüyor, görüyor ve bir şeye karar veriyor. Ona göre sana bir cevap veriyor. Ama aslında öyle bir şey yok. Hatta e, yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi üç senesi içerisinde yüzde yirmi yedi mi kırk, yüzde yirmi yedi galiba, yüzde yirmi yedisi halüsinasyonmuş verdiği cevapları.
Sezgisel bir yaklaşım diyebilir miyiz bunu?
E tabii şey yapıyor yani düşünüyor, bir karar veriyor, ona göre bunun doğru olduğunu inanıyor, cevap veriyor sana. Dolayısıyla hani sen dedin ya ben her şeyimi ona bakıyorum diye, çok emin olma abi.
Mesela şimdi biliyorsunuz benim tasarımcı şapkam da var. Ben bazen alıyorum kendi görselimi, diyorum ki beni uçarken hayal et diyorum. Tamam mı? Tamam, hayal ediyor ama benim arka planımda yüklediğim fotoğrafta bir tane bizim minibüs olsun. Onu da uçarmış gibi hayal ediyor.
E çok normal.
Buna mı aynı şey?
Minibüsle alıp veremediğini ben anlayamadım Bilal Bey.
<laughs>
<laughs> Direkt minibüse tak. Ama bak bu çok normal.
Ya pekiştirmek için de.
Çok normal. Neden çok normal? Şimdi sen onu hayal ederken ve bir dizayn yaparken o minibüsü orada görmüyorsun.
Odaklandığın kısım farklı. Yani generatif A I dediğimiz şey de aslında e, bir şeye odaklandığı, bizim odaklandığımız şeye odaklandığını düşünmüyorsun.
Hmm.
Tabii çünkü o her şeyi görüyor. Yani insan e, baktığında odaklandığı şeyi görüyor ve diğerlerini kale almıyor. O kale alıyor.
Biz biz ne verirsek onu alıyor. Bir çocuk gibi yani.
Aynen öyle.
Aynen. Bizim
Harika.
Aynen öyle. Tam tam çocuk
Harika.
çocuk gibi yani.
eğitilmesi gerekiyor.
E peki bir şey soracağım ben sana.
Eğitim şart.
Eğitim şart.
<laughs> Abi eğitim şart da fazla öğrenirse sana gerek kalmayacak.
<laughs>
Nasıl oluyor?
Basbayağı senin yerine artık bunu yapacak.
Hmm. Peki bu ileride bize bir Van Gogh gibi veya Terminator gibi geri dönebilir mi?
Fazlasıyla geri döner.
Hmm.
Yani bak bu yine bizim hayalimiz. Hani Generative A I'da hayal ettiğinin dışında bir şeyden bahsediyoruz aslında burada. Yine kendimizi sınırlıyor, sınırlıyoruz aslında.
Biraz burada şey muhabbeti var sanki böyle hani bizi işimizden eder mi iyi sokmaya çalışıyor. <laughs> Sanki bu böyle Terminator gibi keser mi değil de bizi kovarlar mı diye.
Evet.
Ya ben ben öyle düşünmüyorum yani. Kovulacağını insanların düşünmüyorum. Sadece işlerin nitelikleri değişecek. Çünkü mesela şey olayı da var. E, Generative A I'da bu e, şimdi sen bir soru soruyorsun veya bir şey istiyorsun ondan, ona göre o da cevaplıyor ya.
Evet.
Şimdi aslında tam nokta atışı sorman lazım. Çünkü seni uğraştırır. Hep istediğin şeyi, doğru şeyi sormazsan sana doğru bir cevabı vermez. Dolayısıyla orada bütün o odaklanman gereken e, teksti ona vermek durumundasın. E, bu da bence yeni bir iş kolu olacak.
Hatta bununla alakalı çok güzel bir laf var. Veri analizinde çok kullanırdık biz. Çöp girerse çöp çıkar abi.
Aynen.
Yani hakikaten ne kadar besleyebilirsen, ne sorduğunu ne kadar iyi aktarabilirsen o kadar iyi geri dönüş alırsın.
Hatta onun bir adı var. Prompt Engineering deniyor ona.
Harika.
Evet.
Bence üniversitelerde şeyler açılacak, bölümler açılacak. Yani prompt engineering şeyleri. Çünkü e, abi veriyi hani alırken bir şeyi söylemen gerek. Tam nokta atışı yapman gerek ki çünkü arka tarafta o e, düşünürken de müthiş bir kaynak harcıyor bu arada. Yani o kaynağı da minimize etmek lazım.
İnanılmaz bir altyapı ihtiyacı bu arada gerçekten.
E, süper bilgisayarlarla çözülecek onun yani olayı da e, daha birazcık daha zaman var. Yani o süper bilgisayarlar halka inmeli. Yani çok elit şu anda.
Ama şu bir gerçek, sanat sanat için midir sorusunun cevabıyla çok örtüşecek bir şey bu. Hani.
Doğru.
Biliyorsunuz OpenAI yeni bir ürün piyasaya sürdü Sora diye. Bu artık bir, bir dakikalık kısa videolar oluşturuyor.
Hı hı.
Can Hocam kusura bakma, size artık gerek kalmayacak galiba. Biz bütün bilgileri <laughs> vereceğiz. Direkt bize bir dakikalık videoyu çıktı olarak verecek. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biz oturacağız mı peki abi?
Nasıl?
O program için biz oturuyor olacağız mı yine?
Yani biz konuşacak mıyız yoksa o kendisi
Valla bize de gerek kalmayacak galiba. Evet.
Boş koltuk diyorsun yani.
<laughs> Aynen, aynen.
Yaratıyor olacak yani. Öyle mi?
Evet.
Yani evet, geçen ben de bu arada onun bir şeyini izledim. Ee, onunla çekilmiş birkaç video izledim. Konteksti veriyorsun, hayal ettiğin bir e, altyapıyı veriyorsun ve senin için bir dakikalık kısa film oluşturuyor. Bu işin gideceği nokta çok acayip bir nokta.
Müthiş bir şey yani. Müthiş bir şey. Ama o zaman
Yani aradan bütün ışıkçıyı çıkartıyor, kameramanı çıkartıyor, sesçiyi çıkartıyor.
abi onu bırak şimdi, hani bir şey ortaya çıkartıyorsun ya, oradaki orijinalliği yok ediyor gibi geliyor bana.
Yani
Yani e, orijinallik demeyelim de ona ne derler, yaratıcılığı yok ediyor gibi. Yani yaratıcı E ama insan oraya bir şey koyuyor. Atıyorum işte Van Gogh dedik yani, Van Gogh oraya bir şey koyuyor, Mozart oraya bir şey koyuyor.
insanın katkısını çıkartıyor aradan. Evet.
Sanki o ortadan kalkıyormuş gibi geliyor bana. O beni korkutuyor asıl. Hani insanları tembelliğe sürüklemesi ayrı bir şey. Ee, baktığın zaman hani bunu insan mı yapmış, A I mi yapmış, nedir? O bence o korkutucu olan.
Ben işin korkutucu tarafında değilim. Tabii ki var. Hani seninle daha önce de konuştuk. Bu işin iki taraflı, hani hem iyi hem kötü senaryoları fazlasıyla var ama ben işin çok fazla o tarafında değilim hocam. Hani yani çünkü bir gün ya korkmuyorum başka bir şey.
Korkmuyorum diyorsun.
Ee, yani gerçekten nasıl diyeyim bunu? Yaptığımız meslekleri elimizden alacak ya da ne bileyim bizleri işte başka bir noktaya sürükleyecek bir şey değil.
Ben de onu düşünüyorum.
Aslında yaptığımız işleri daha katma değerli nasıl yapabileceğimize kafa yoracağımız bir senaryoya
Destek olacak yani.
Kolaylaştıracak mı diyorsun?
gidecek diye düşünüyorum. Evet, tamamen kolaylaştıracak şahsi fikrim.
Kolaylaştıracak mı diyorsun? Olabilir, olabilir.
Hani evet, bir akıl katacak. Bizim bilmediğimiz, bizim görmediğimiz bir akıl katacak ama şu noktada da sana katılıyorum. İnsan olmanın gerektirdiği hissiyatı ne kadar cover edecek sorusunun cevabı.
Ha, hissiyatı ver, hissiyatı verebilecek mi? Ee, ama onu da öğreterek belki verdirebiliriz ya. Yani çok
Bence de.
Tipik robotla insan arasındaki fark nedir şeyine döndü yani yine.
denemek lazım. Denemek lazım. Evet, yani ona ona dönmüş oldu. E, burada tabii yaratıcılık dediğimiz şeyin araya girmesi zaten insanla o robotu, robot demeyelim de insanla o insan zekasıyla yapay zekayı zaten hani bir araya getiren şey. O yaratıcılık. Çünkü duygu yok diyoruz ya, hani yapay zekada da duygu yok. İşte öğretilerek o duygu öğretilebiliyor mu?
Hı hı.
Çünkü ortaya orijinal şeyler de çıkartıyor aslında ama ilginç yani, değişik bir bakış
Hı hı.
Geçen geçen haberlerde gördüm.
açısı.
Ö S Y M artık e, yapay zeka ile soru üretmeye başlayacakmış. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Orada da halüsinasyon görür mü hocam? <laughs>
<laughs> Orada da kimse üniversiteye giremiyor abi falan.
Farklı sorular çıkmasın karşımıza.
Hepsi yanlış sorularım falan diyor. Ya aslında soruları üretmekte problem yok. Cevaplarını üretmekte.
A hepsi B eksi.
<laughs> O olabilir. Ya aslında bir bakıma iyi. En azından insan hatasından kurtulmuş olursun. Ama e, az evvel dediği gibi Özer'in hani çöp giren çöp çıkar, yanlış bilgilendirme, yanlış eğitilmemesi lazım oradaki şeyin.
Yanlış bilgi varsa evet.
Ki muhtemelen olmayacaktır öyle bir şey. Dolayısıyla hatalı sorulardan kurtuluyor olacak çocuklar en azından. Bizim zamanımızda çok vardı hani üç soru iptal falan diye böyle. Hadi, ama ben o soruyu yapmıştım falan diye. Öyle giremiyorduk üniversiteye.
Hayır, o soruyu yapmıştım, o soru yanlış. Nasıl yaptıysa o da var.
Soru yanlış. Nasıl yaptıysam o da var tabii.
Peki bu G T P'lerden arkadaş olur mu?
Hmm, güzel soru.
Hı?
Zor soru bence. Bununla alakalı bir film vardı. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Her diye bir film.
Evet.
Hmm.
Ee, aslında o zekayla konuşuyordu ve o zekayla arkadaş oluyordu.
Aynen.
Belirli bir zamandan sonra onun yapay zeka olduğunu unutacak kadar bir bağlılığa dönerse arkadaş olabilir. Ama unutmak lazım. Çünkü ben bir şey daha okumuştum mesela. Bir senaryo yazıyor. Yapay zeka bir senaryo yazdırıyorlar.
Evet.
Bir film yapıyorlar onunla. E, şimdi filmi izliyorlar. Filmi izlerken e, şimdi izleyen herkes filmin yapay zeka tarafından senaryolaştırdığını biliyor. Başlıyorlar. Fakat film o kadar e, orijinal olmuş. Aslında orijinal olmamış, o kadar insanın e, duygularına dokunan bir film olmuş ki belirli bir süreden sonra unutuyorlar onun yapay zeka tarafından oluşturulduğunu ve işte insanlar kendi aralarında konuşmaya başlıyor. Bu bir test. İnsanlar kendi aralarında konuşmaya başlıyor. İşte Oscar'ı alır mı e, senaryo falan.
O kadar yani.
O kadar. E, dolayısıyla eğer unutturabilirse gerçekliğe çok yakın, gerçek bir insan beyninden çıkmışçasına e, dokunabilirse insanlara olabilir. Neden olmasın?
Peki biz bu e, A I'ye bağlı, bağımlı olabilir miyiz? Böyle bir hastalık demeyeyim de bağımlılık olur mu bizde?
Ya abi biz ba- bağımlı olmaya çok yatkın yatkın yani insanlar bağımlı olmaya çok yatkın.
Yani biz yatkınız aynen. Aha.
Ee, işte cep telefon cep telefonuna cep telefonsuz cep telefonsuz bir iş yapabiliyor musun?
Yani onsuz artık ileride iş yapamamaya bir başlayabilir miyiz?
Ben yapamıyorum şahsen.
Yani.
Yani e, böyle bir yerde unuttuğum zaman falan böyle deli resim geliyor. Yani ner- nerede bu falan diye.
Ya şöyle bir bakmak lazım. Aslında hayatımıza girecek veya giren bütün teknolojiler hayatımızı kolaylaştırdığı sürece o bizim açık, bizim için artık kaçınılmaz bir gereklilik haline dönüşüyor.
Olacak bence yani.
Doğru.
Bağımlılıktan ziyade. Örnek veriyorum, eve girmeden önce veya işte yine yakın zamanda gördük Tesla arabaların Amerika'da donduğunu, telefon uygulaması üstünden arabayı çalıştırıp camlarını vesairelerini eritip, o buzulları eritip hani sıcacık bir arabaya binmek insan konforunu ne kadar etki ediyor?
Temel bir ihtiyaç oluyor.
Çok ciddi bir katkı sağlıyor. Ya da ne bileyim evde otururken işte perdeleri rahatlıkla indirebildiğin, televizyonu otomatik açtığın, belki bir el hareketiyle ışığı söndürüp açtığın bir e, Akıllı ev konseptinde hayatını kolaylaştırdığı sürece hep var olmaya devam edecek.
Tamam.
E bu yapay zeka dediğimiz kavram da veya generatif merette <laughs> veya generatif A I dediğimiz hani üretken kısmındaki şeyde hayatımıza girip bir noktada kolaylaştıracaksa bazı şeyleri, ki çok daha ötesini konuşuyoruz, kaçınılmaz bir gereklilik olacak diye düşünüyorum.
Meret de falan. <laughs>
Bağımlılık değil, kaçınılmaz bir gereklilik olduğunu düşünüyorum ben.
Ben bağımlılık olacağını düşünüyorum ya. Yani abi eskiden yoktu. Sonuçta eskiden cep telefonları da yoktu. Ama şu
Ama
Ama kaçınılmaz bir
anda
eskiden
gereklilik oldu artık bu.
ama işte ama bağımlı olduğumuz için yine olmayan da olmuyor. Ben kendim için hani söylemiyorum bunu ama kullanmayan da kullanmıyor yani.
Hocam şöyle yapalım. Cem Yılmaz'ın da hikayesinde var ya, kuş göçe mi gitti? Hani <laughs> dumanla mı haberleşeceğiz yani hani. <laughs>
Abi haberleşen haberleşir abi.
Evet, biraz fazla uzattık galiba. <laughs> Tıraşı, tıraşı keselim.
Kes tıraşı diyorsun.
Tıraşı kesin dedi adama köpürtmeyin diyor adam ya.
Bu senin fikrin değil mi abi?
<laughs> Aynen, benden çıktı <laughs> biliyorsun.
Eyvallah.
Evet, e, umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Bir sonraki Verinin Galaksi Rehberi'nde görüşmek üzere.